İzmir'e Dair TV ekranlarından tüm izleyicilerimize merhabalar. Bugün daha önceki programlarımızdan da tanımış olduğunuz Avukat Hayriye Değirmenci Yadel ile beraber sıklıkla karşılaştığımız ve son yıllarda giderek artan kiracı, kiralayan problemlerinden olan, hatta belki de çok sık rastlamış olduğunuz bir husus, kiracının taşınmazı gösterme borcu, gösterme zorunluluğu. Hayriye Hanım, kiracının hangi şartlar veyahut da durumlar altında kiralanan dediğimiz bu taşınmazı satıcı olan emlakçılara veyahut da diğer kiracı adaylarına gösterme zorunluluğu vardır?
Borçlar Kanunu da özellikle bu konuda bir hüküm bulunmakta. Uygulamada kiracı ve kiraya verenler arasında sizin de söylediğiniz gibi oldukça çok fazla mahkeme dosyalarında da yer bulan bir husus bu. Borçlar Kanunu 319. maddede kiracının taşınmazla ilgili taşınmazdaki ayıpların ve zararların giderilmesi kapsamında taşınmazı gösterme yükümlülüğü bulunmaktadır. Bu konuda ne amaçla gösterebilir kiracı? Satış amacıyla veya yeniden kendisinden sonra kiraya veren tarafından bir başka üçüncü kişiye kiralanması maksadıyla böyle bir yükümlülük kendisine tabii ki taşınmaz sahibi tarafından belirtilebilir.
Sağlanabiliyor.
Özellikle de yasa bu konuda özel bir düzenleme yapmış ve gösterim yükümlülüğüne uymaması halinde mahkeme kararına konu olan çok fazla ülkemizde de dosya bulunmakta bu konuda.
Evet, maalesef. Doğru. Yani ama şöyle bir husus da olabiliyor. Özellikle dediğiniz gibi mahkemeye çok fazla yansıyan olaylar olduğu için ve gerginlik de biliyorsunuz ki hepimiz yani yaşıyoruz. Giderek de artıyor. Böyle olunca kiracı evi göstermek istemiyor. Belli başlı hani iddialar öne sürerek ki kanuna göre aslında hani böyle bir maalesef hakkı yok ama göstermeme gibi durum olabiliyor. Bu durumda yani kiracının evi göstermek istememesi durumunda ev sahibi kendi mülküne izinsiz bir şekilde girebilir mi?
Bu da maalesef örnekleriyle karşılaşabiliyoruz uygulamada.
Hı hı.
Kesinlikle mülke giremez. Yani kendi taşınmazı dahi olsa kiraya verdiği için artık o konut bir başkasının kullanımında olduğu için kiraya veren kişinin bu taşınmaza girmesi halinde, izinsiz olarak girmesi halinde kiracının Türk Ceza Kanunu gereğince 116.
Evet. Evet. Hı hı.
maddeye göre konut ihlali nedeniyle şikayet etme hakkı var kiraya veren hakkında.
Evet. Evet.
Nihayetinde burada uygulamada da örneğin işte yansıyan, Yargıtay kararına yansıyan bir konu vardı.
Hı hı.
Kiracı 6-7 ay yaklaşık kira bedelini ödemiyor. Elektrik su bedellerini de ödemediği için, işte aidat bedellerini ödemediği için çok ciddi sıkıntı.
Çok fazla. Evet.
Çünkü yönetim giderleri ödenmediğinde yönetici, yani yönetim, apartman yönetimi ne yapabiliyor ya da iş yeri yönetimi hem kiracı hem de kiraya veren, yani mülk sahibi hakkında da bir icra takibi yapabiliyor.
Maalesef.
Mülk sahibi bunu ödemesi halinde kiracıya tabii ki aradaki kontrat gereği rücu edebilir.
Hı hı.
Böyle bir konu da olmuş. Yani hakkında da bir icra takibi de söz konusu olmuş. Yönetim giderleri ödenmediği için.
Kiracının tatile gitmesini fırsat bilen mülk sahibi kiracının evine giriyor gizli bir şekilde ve bütün kapıları söküyor girdikten sonra.
Eyvah eyvah.
Bütün kapıları söküyor, bütün pencereleri de sökmüş.
Eyvah eyvah.
Daha sonra kiracı geliyor, şikayet etmiş tabii ki, işte kamera kayıtları vesaire kimin yaptığı belli.
Hı hı.
Burada haklı olmak başka bir şey. Ancak haklıyken de haksız konuma düşmemek çok önemli.
Maalesef.
Nihayetinde siz hakkınızı her zaman hukukla arayacaksınız.
Evet.
Bu konuda mahkemeden yararlanacağız, yollarımızı arayacağız, haklarımızı arayacağız.
Kesinlikle. Hı hı.
Ama siz kendi kendinize hukuka başvurmadan bu tarz yollara girerseniz haklıyken haksız konuma düşer.
Evet.
Hakkınızda bir ceza davası açılır.
Evet.
Artı kişi bundan kaynaklı bir tazminat davası açabilir, manevi tazminat diye.
Kesinlikle. Yani orman kanunlarına birazcık başvurmak. Evet, yani maalesef hukuk düzeni çok uzun sürdüğü için kiracılar da kiraya verenler de böyle hani kendi başlarına bir takım işlere kalkışıyorlar ki kalkışmamaları gerektiğini Hayriye Hanım gayet de güzel örnekler vererek de özetledi.
Aynen.
Ancak ev sahipleri inatla ya eve girmeye çalışıyorlar, eve giremezlerse de bu sefer yıldırma, hani ikra ettirme amaçlarıyla kiracıyı, kiracının eşini, çocuklarını, hatta bazen çok alakasız bir şekilde arkadaşlarını, patronunu dahi arayabiliyor. Yani bununla ilgili medyaya yansıyan birçok haber var. Peki bunun dışında izinsiz girmeyi anlattık. Yani sık sık telefonla ararım ben de o zaman diyen bir ev sahibi varsa bu da bir suç teşkil eder mi?
Şimdi öncelikle yasa zaten hani bu konuda bir bildirim yapmayı öneriyor bize. Bu bildirimin ihtar şeklinde resmi olması gerekmiyor.
Evet.
Sözlü de olabilir ya da işte yazılı da olabilir. İşte WhatsApp'tan bir mesaj şeklinde de olabilir.
Evet.
Ancak bu bildirime rağmen kiracı diyelim kabul etmedi. Çünkü sonuçta kiracı çalışıyor olabilir. Taraflar arasında ortak iradeyle oluşmuş belli bir tarihte, dönemde işte haftanın belli bir günü şu saatte şu saat arası görülmesine izin veriyorum şeklinde olmalı.
Hı hı. Evet.
Eğer kiracı buna izin vermiyorsa mahkeme kararında belli bir zaman periyodunda gün ve saat belirterek değerlendirme yapılmakta. Durumun hakkaniyetine göre, taraflara göre.
Hı hı.
Şimdi mülk sahibi bu şekilde bir bildirim yapmasına rağmen kiracı izin vermiyor diye ne yapabiliyor? Bazı mülk sahipleri sürekli arıyorlar kiracıyı, sürekli arıyorlar.
Evet.
Şimdi sürekli arıyorsak orada ne oluyor? Türk Ceza Kanunu'na göre huzur ve sükûnu bozma suçu gibi 123.
Evet.
madde gereğince kiracının yeniden şikayet hakkı doğar. Şimdi her şeyde denge çok önemli. Hukukta da, hayatta da her daim denge.
Kesinlikle.
Siz hakkınızı aradınız, karşı taraf yerine getirmedi. Şu an hukukumuzda 1 Eylül 2023'ten itibaren kira hukukundan kaynak tüm talepler, İcra İflas Kanunu talepleri hariç olmak üzere zorunlu arabuluculuk, yani dava şartı arabuluculuk kapsamında hakkınızı ne yaparsınız?
Hariç olmak üzere. Evet. Hı hı.
Arabuluculukla ararsınız. Orada da olmadıysa yargıya gidersiniz ama sürekli taciz boyutuna getirir şekilde kiracının kendisini, ailesini, yakınlarını aramak, hem kişisel verileri koruma kanununa aykırılık, işte orada özel veriler oluyor. Kişilerin işte telefon numaraları burada paylaşılması, rahatsızlık verilmesi bambaşka suçlara sebebiyet verebilir.
Evet. Telefon numaraları. Evet. Verebiliyor.
Yani haklıyken hakkı Doğru zamanda ve doğru yerde aramak çok önemli bir husus.
Evet. Aramak çok önemli. Kesinlikle. Bunun için de yani mutlaka bir hukukçunun, yani avukatın danışmanlığına ihtiyacınız olabilir. O yüzden avukata danışarak bu süreci, yani tahliyeye girecek olan bu süreci daha güvenli ve sizin için de yani kamu davasına yansımayacak bir şekilde tamamlamanız çok daha önemli. Bizim önerimiz de zaten bu şekilde. Yani aslında Hayriye birazcık bahsettiniz konuşurken de. Yani biz kiracı bir türlü göstermedi. Evi inat ediyor, göstermemeye de özen gösteriyor. Aynı şekilde kapı duvar yani kiracı tarafından. Peki bu bir tahliye nedeni midir? Yani bunu böyle bir durumda ev sahibi gidip de bir tahliye davası açabilir mi?
Tahliye nedenleri, Borçlar Kanunumuzda birçok tahliye nedenleri var.
Evet.
İşte iki haklı iptale tahliye, ihtiyaç nedeniyle tahliye, temerrütten tahliye gibi.
Hı hı.
Ancak bu konu doğrudan bir tahliye nedeni olarak kanunumuzda tabii ki belirtilmemiş.
Hı hı.
Ancak belirtilmese de akde aykırılık kapsamında değerlendirilebilir. Yine de kiracının bu yükümlülüğü yerine getirmemesi halinde dediğim gibi mülk sahibinin bir takım kanuni hakları var.
Hı hı.
Mahkemeye gidebilir ama doğrudan tabii ki tahliye talep konusu bulunmamakta.
Anladım.
Mahkeme de burada değerlendirme yaparken zaman zaman bilirkişilerden de destek alabilmekte. Çünkü kiracı çalışan bir kiracı olabilir, eşi olabilir, eşiyle birlikte işte günün tam iş saatinde olması gereken bir günde göstermesi mümkün değil.
Evet.
Çalışıyorsa hafta sonu olabilir, ona göre belli bir saat aralığı belirlenir gibi bir takım durumlar var.
Sonu. Hı hı.
Tabii durum çok acil olabilir. Örneğin mülk sahibinin acil taşınması, satması gerekebilir. Ancak mahkemenin de belli bir süreci var. Gerçi bu tarz davalarda biraz daha seri bir şekilde gitse de yine de ülkemizde örneğin şu an adli tatil kapsamındayız.
Evet. Hı hı. Maalesef.
Yani mevcut olan mevzuatımız gereği belli durumlar var değerlendirilmesi gereken.
Hı hı.
Adaletin de inşallah bu vesileyle daha da hızlanmasını ben niyet ederim, hep birlikte dileyelim.
Lanmasına niyet edelim. Amin. Hep birlikte, evet.
İki taraf açısından da en makul şekilde çözüm olmasına niyet edelim.
Kesinlikle.
Tabii şu an arabuluculuk görüşmeleri çok var. Birçok tahliye, kira tespiti ve bu kapsamda konumuzla ilgili.
Evet.
Dediğiniz gibi mal sahibiyle kiracı arasında çok gergin toplantılar da olabilmekte arabuluculukta.
Evet.
Basına yansıyan birçok hadise gerçekleşti.
Evet.
Fiziksel şiddet boyutuna varan, hakaret, tehdit boyutuna varan.
Kesinlikle. Evet.
Bizim için iletişim çok önemli. Yani kendimizi doğru ifade edip iki taraf birbirini doğru bir şekilde anladığında kazan kazan yöntemiyle mantıklı bir çözüme ben en kısa zamanda kavuşacaklarını düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Yargıya bile intikal etmeye gerek kalmadan ama intikal ederse de kesinlikle kiracı açısından taşınmazı göstermek bu koşullar altında bir yükümlülüktür ve yerine getirilmesi gerekmektedir.
Kesinlikle. Olabilir. Evet. Hı hı. Evet. Yani özellikle dediğiniz bu şey çok doğru. Son zamanlarda yaşamış olduğumuz bu enflasyonist ortam, her şeyin fiyatının oldukça artmasıyla birlikte tabii ki de bazı ev sahipleri kira gelirleriyle geçiniyor. Bunu da unutmamamız lazım. Evet, kiracıların kanunu daha çok kiracıları koruyor. Bu bir gerçek. Türk Borçlar Kanunu kiracılar lehine bir yorum yapmayı tercih ediyor. Ancak burada kiraya verenlerin de gözetilmesi gerekiyor. Bunun için de arabuluculuk süreci çok önemli. Siz aslında bahsettiniz birazcık. Ama bunu detaylandıralım istiyorum ben Hayriye Hanım. Yani bir tahliye davası süreci herhangi bir nedenden kaynaklı. Siz pek çok neden saydınız zaten burada.
Kiracı ve kiraya veren arasında, yani ev sahibi arasında bir tahliye davası sürecine girildiği belli olduğu zaman bir arabuluculuk süreci yapılması zorunlu mudur? Bunu mesela kişiler, çoğu vatandaş maalesef bilmiyor. Bu arabuluculuk süreci nasıl başlatabilirler? Bunu da detaylandırabilirseniz.
Tabii. 1 Eylül 2023'ten itibaren dava şartı kapsamında kira konuları da taşınmazla ilgili tahliye konuları, kira tespiti, kira hukukundan kaynaklı uyuşmazlıklar, tabii icra iflas kanundan kaynaklı ilamsız takip yoluyla başvurular hariç olmak üzere zorunlu arabuluculuk kapsamına girdi.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Hatta ortaklığın giderilmesi dosyaları da birçok kira tespiti ve tahliye talepli başvurular gerçekleşti ve çok ciddi anlamda anlaşmalar da oldu bu kapsamda.
Mesela. Evet. Hı hı.
Fakat yine de anlaşma olmayan birçok dosyanın şu an tabii yargı sürecinde olduğunu biz görmekteyiz.
Hı hı.
Burada yaklaşık 9-10 ay bir tahliye davası sürmekte, kira tespiti de öyle. Fakat tahliye kararı sonrasında bana en çok sorulan sorulardan biri, ben tahliye etmek zorunda mıyım? Eğer istinaf sınırının altında olan bir dosyaysa taşınmazla ilgili ödenen kira bedeli kesin karar niteliğinde olduğu için zaten kişi gerekçeli karar sonrasında tahliye etmek zorunda.
Hı hı. Evet.
Ancak istinaf hakkı var aslında kiracıların ve istinaf sınırına tabi bir kira bedeli ise o zaman ne yapabilir?
Evet.
3 kira bedeli depo edilmek suretiyle, yani teminat yatırılmak suretiyle dosya istinaftayken de kiracının aslında tahliye talebine itiraz ettiğine dair tahliye kararına istinaf aşamasında tehir icra alındığında mülk sahibi ne yapıyor?
Hı hı. Evet.
Tahliye edemiyor aslında kiracıyı.
Doğru.
Bu da yaklaşık Yargıtay'da dosyanın birkaç yıl kalması demek ve ne oluyor?
Mesela.
2-3 sene taşınmazla ilgili tahliyenin maalesef gerçekleşememesi durumu var.
Hı hı.
Benim bu durumda tavsiyem mülk sahiplerine, eğer 5 yıl açan bir kontratsa bu, kira tespitini de değerlendirmeleri gerekmekte.
Çok önemli. Çok önemli. Kesinlikle.
Kira tespiti davası 5 yıl aşan kontratlarda hakkaniyete uygun bir şekilde tüfenin üzerinde mülk sahibinin taşınmazın özelliklerine göre tüfenin üzerine bir kira bedeli talep edebilmesi hakkıdır.
Hı hı.
Tahliye dosyasıyla birlikte eş zamanlı devam edebilir. Çünkü tahliyeye rağmen biz uygulamada fiili tahliye gerçekleştiremezsek mahkeme kararına rağmen istinaf süreci nedeniyle o esnada mülk sahibinin daha fazla kira bedeliyle ilgili tutar anlamında mağduriyet yaşamaması için eş zamanlı hareket kabiliyeti söz konusu.
Hı hı. Evet.
Bunu da değerlendirebilirler.
Yani evet, çok doğru söylüyorsunuz. Pek çok aslında tahliye davalarında veyahut da tahliye sürecine giden o süreçten bahsediyoruz. Hukuki olarak danışmanlığın alınması bu yüzden çok önemli. Çünkü vatandaşlarımız bu alternatifleri bilmediği için başka başka, yani işin sonunu kamu davasına götürecek yöntemlere başvuruyorlar.
Doğru.
Biz zaten kesinlikle hukukçular olarak bunu asla ve asla önermediğimiz gibi sakin olmayı zaten her yerde telkin ediyoruz herkese.
Doğru.
Bu nedenden ötürü efendim, Hayriye Hanım hatta yani kiralanan taşınmazın gösterilmesi şartının dışında tespit davası örneğini de size verdi. Mutlaka böyle bir hususta danışmanlık almanızı, kiracıyla veyahut da kiracı tarafından kiraya verenle bir iletişim kanalı oluşturduktan sonra bir dava sürecine girilmesi bizim herhalde en büyük tavsiyelerimiz oluyor zaten.
Tabii. Tabii başarılı çok meslektaşlarım var. Mutlaka hukuki anlamda bir adım atmadan önce uzman bir hukukçudan destek almaları önemli.
Kesinlikle. Çok önemli.
Çünkü hukukta her şey sürelere tabi.
Evet.
Siz hakkınızı yasal süre içerisinde aramadığınızda hakkınızı elde etmiş sayılmıyorsunuz.
Evet. Doğru.
Dolayısıyla zamanlama çok önemli ve bu konuda gereken yapılması gerekir makul sürede.
Evet, kesinlikle. Bugün aslında hepimizin, onaram ya da benim, yaşamış olduğumuz taşınmazlarla ilgili problemlerden biri, en önemlisi kiracı kiraya veren ilişkileri arasındaki konulara değindik. Sizler de aşağıda yorumlara yaşamış olduğunuz deneyimlerde kiracı veyahut da kiraya veren fark etmez yorumlarımızı yazabilir veyahut da kanalımıza beğeniyle destek olabilirsiniz. Sakin kalmanızı ve iletişim kanalını olduğunca güçlü tutmanızı öneriyoruz efendim. İyi günler.